Neden ayrıldınız onu bir soralım önce hocam.
Yani futbolda mutlaka oluyor ayrılıklar futbolda.
Ayrılıklar mutlaka vardı.
Daha önce de biz ayrılıklar yaşadık. Yani şöyle söyleyeyim, çok fazla da geçmişe dönmek istemiyorum ama öyle olması gerekiyordu. Ayrılmamız gerekiyordu.
Hı hı.
Daha önce de bir ayrılmaya çalıştık, ayrılamadık.
Evet,
<laughs>
Evet.
biz duymuştuk, hatta programda da konuşmuştuk.
Evet, evet. Ayrılmaya çalıştık, olmadı.
Bir ayrılık biz kulağımıza geldi, ardından bir geri dönüş oldu.
Evet. Yani ben çok şey çalıştım Menemen'de. Çok, hatta çocuklarla ayrılırken de konuştuk. Her antrenman çok istekli, çok arzulu gittim. Çünkü neden? Genç oyuncu grubu vardı. Bir şeyler inşa ettiğimizi düşünüyorum orada. Yani oyunculara bir şeyler katabildiğimizi düşünüyorum. Oyuncular da bize çok şey kattılar. Çünkü o zorluklardan çıkmayı, yani ben bayağı bir ilk yarının bitiminde devre arası baktığımız zaman belki Türkiye'de kimle konuşsak düşmenin en büyük adayı bizdik. Yani işte 3 puanımız silinmiş.
Ama sezona da harika başlamıştınız.
Evet.
Liderliğe kadar yükselmiştiniz.
O ilk yarının ortalarında yaşadığımız bir krizden dolayı o durumlara düşmüştük.
Evet.
Sonra transfer yasağı geldi.
Yani transfer yasakları vesaire, o kulübün yapısının içindeki daha önceden gelmiş şeylerin getirdiği, geçmişte gelenler getirdiği şeyler vesaire, yeni takım, çoğu oyuncunun daha profesyonelliğe yeni girmiş olması falan, yani aynı altyapı gibi oldu.
Geçmişten gelenler vardı.
Şimdi altyapılarda ben çalışmadım ama arkadaşlarımla konuştuğum zaman hani bir şeyler öğrettiğin zaman, onun karşılığını aldığın zaman çok mutlu oluyor
Hı hı.
Çok mutlu oluyor.
hocalar.
Zaten hocam sizin döneminizde sizle beraber antrenmana çıkan çocuklar ayrıldıktan sonra profesyonel yapıldı. Geçen hafta içinde profesyonel yapıldı.
Evet. Yo, onlar daha önce ne oldu? Onların imza töreni sonra oldu.
İmza töreni miydi?
Tabii ben onlara forma şansı verdim.
He.
Okan falan bayağı bir maçta da oynadı.
Verdi.
Yani o yüzden Menemen Kulübü benim hayatımda her zaman oyuncu grubu, onlarla yaptığımız şeyler, çünkü çok iyi oyunlar oynadığımız maçlar oldu.
Evet, çok adınızı affettirdi.
Yani çok zevk verdiğim.
Evet.
Yani ben izlediğim zaman, şimdi maçı izlemeye gidiyorum. Evet, kendi insan birazcık şey yapar, objektif olamayabilir ama ben dönütlerde de aldığım zaman, yani sahanın içinde o tempolu, istekli, arzulu, bilinçli oyunları, yani maç sayısı özellikle ikinci yarı, ilk yarı da o Arnavutköy maçı, Urfa maçı falan orada zirveye çıkmıştık ama ondan sonra işte orada tıkandık.
Evet hocam, ben de birçok maçlarınızı anlattım. Hı hı.
Ama ikinci yarı gerçekten çok zevk aldığım maçlar oldu. O yüzden Menemen benim hayatımda her zaman için unutamayacağım bir şey olacak. Ama dediğim gibi ayrılmamız gerekiyordu. Her iki taraf için de hayırlı olduğunu düşünüyorum ben.